Sadece bu değil. Serbest kalan oyuncuları, hani free agent havuzunu tamamen kaldırıyoruz. Bundan sonra bütün oyuncular bir havuzda toplanacak ve onlar her gün tek tek talep edilerek alınabilecek. Bir talep yollayacaksınız. Waiver sırasında olduğu gibi. Bu bütün oyuncular için geçerli ve böylece herkesin şansı eşit olacak. Herkes ertesi gün saat on birde, yani oyuncuların serbest kalma saatinde açıklanacak bir sistemle e, kadrolara katılacaklar. Bu sayede de bir gün önce çok başarılı olmuş bir oyuncu veya bir gün önceki maçta sakatlanan bir oyuncunun yedeği bir anda değerlendiyse aman ilk geldim kaptım ettim falan yok. Eğer talep gören bir oyuncu varsa bunun için bir talep verilecek ertesi gün saat on bire kadar. Herkesin bunun için de bir bütçesi olacak. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, açık artırma bütçesinde herkesin bir bütçesi var. Bu bütçe içinden hareket edilecek. Ama aynı zamanda sezon içinde de bu sefer boşta olan oyuncuları almak için bir bütçeniz olacak. Ee, draft'ın bütçesi sadece draft için, sezon bütçesi de serbest oyuncular için bütçesi de sezon için. Bakalım draftta bütçeyi insanlar nasıl kullanacak? Sezon boyunca serbest kalan oyuncular için diğer bütçelerini, serbest oyuncu bütçelerini nasıl kullanacak göreceğiz.